Futbolda aylardır süren hakem tartışmalarına farklı bir bakış açısı getirildi. Konyaspor Teknik Direktörü Recep Uçar, Galatasaray ve Fenerbahçe yöneticilerine tepki gösterdi. Ülke futbolunu siz bu hale getirdiniz dedi.
Galatasaraylılar, Fenerliler eserleriyle övsünler. Eserinizle övünebilirsiniz.
Ülke futbolunda hakem tartışmalarına Recep Uçar da dahil oldu. Ezeli rakipler arasındaki demeç savaşlarının düzeni bozduğunu iddia etti. Konyaspor Teknik Direktörü Galatasaray-Fenerbahçe geriliminden tüm takımların mağdur olduğunu söyledi.
Sizler ülke futbolunu bu hale getirdiniz. Ne VAR'dakiler sağlıklı karar veriyor, ne maçı yönetmeye çıkanlar objektif davranamıyorlar. 2 hafta sonra Galatasaray maçımız var. Hiçbir şey değişmeyecek.
Konyaspor Başkanı Ömer Korkmaz da Uçar'a destek verdi.
Bu bir kronik yara haline geldi. Bu lig sadece iki takımdan ibaret değil. Lütfen buraya bir önce bir odaklanmamız gerekiyor artık. Artık devam etmesi her Anadolu kulübünün canını yakıyor.
Galatasaray'la Fenerbahçe yöneticileri sık sık açıklamalarıyla hem birbirlerini hem federasyonu hedef alıyor.
Skandal bir federasyon var. Umarım bir an önce giderler, Türk futbolunun önünü açarlar.
Yani artık bir komedi filmi olduğunu düşünüyorum bunun. Ne diyeyim size? Sadece bu sene hepinizin kabul ettiği en az 3-4 tane, 4-5 ya da kırmızı kart var. Galatasaray'ın görmediği.
Sahada oynatmamaya çalışan bir hakem vardı. Müdahale etmesi gereken durumlarda müdahale etmeyen bir VAR vardı. Zaten sabıkalı bir VAR.
Her türlü hakkımız yeniyor, inanılmaz şeyler oluyor, o oluyor, bu oluyor. Kaç puan kaybettiniz? 0.
İkinci sıradaki takımı ayakta tutmak için ne yapacaklar? Onu da yarın gözlemleyeceğiz.
Açıkça ittirilen bir rakip var. Biz de bir mücadele içindeyiz.
Futbol Federasyonu, Merkez Hakem Kurulu ve kulüpler arasında yapılan görüşmeler sonunda hakemlik sisteminin gelecek sezon ortak bir şirketle yeniden yapılandırılmasına karar verildi. Ligin ikinci devresinde ise bu sürece danışma kuruluyla hazırlanılacak. Öte yandan yabancı VAR hakemleri de 20. haftadan itibaren Süper Lig'de görev yapacak.